Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vay ismi kesin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Neden Brawl Stars'tayız? Hedefimiz olan on bin dokuz yüz kupayı bugün olmaya çalışacağız arkadaşlar. Olamazsak da yani ne yapalım ya. İsteyen atılır diyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bu kupayı alacağız. Kendime inandığım için sıkıntı yok yani. Hadi o zaman lafı iyice uzatmadan videomuza geçelim. İlk önce Edgar'la başlıyorum arkadaşlar. yirmi rütbe beş yüz otuz dört kupa ama ben Edgar'la başlıyorum. Arkadaşlar tekrar oynaya basa basa böyle böyle gidebiliriz yani. Kupamız iyice yükselebilir.
Back on the grind.
Evet. Şuradan şöyle evet, şimdi beni salması gerekiyor. Aldım. İyi, iyi gidiyoruz. Şunu da alayım. Hemen şunu da alalım. Çok iyi gidiyoruz be. Şunu da alalım arkadaşlar. Evet. Bunu da aldık. Arkamdan bunu da almam gerekiyor benim. İyi olur. Şunu da alacağım. Şu Frank'in üzerine atlayacağım. Evet. İyi ya, iyi. Aldık bunu da. Ya öldük be. Son anda arkadaşlar öldük. Ne yapalım? Sıra artı altı, altımıza aldık cebimize attık. Tekrar oynaya tıklıyorum buradan. İnşallah bugün on bin dokuz yüz kupamızı alacağız. Evet. Arkadaşlar. Uzun süre video atmadığım için özür dilerim arkadaşlar. Dersler, dersler yoğun, ben ne yapabilirim? Her gün yedi tane sekiz tane fotokopi almaktan tabii yapamıyoruz. Video çekip ondan sonra da kızıyorsunuz yani. Benim öğretmen diğer öğretmenlere pek benzemiyor. yedi tane sekiz tane veriyor. Bunlar bizim için az oluyor. on tane verir. on tane de verdiği oldu. Gel. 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 Yanıma yaklaşıyorsun. Niye kaçıyorsun hani Mortis? Hemen şunu alalım arkadaşlar. Yok. Sana yok. Hadi hadi Allah kaç.
Vallahi iyi ki de kaçtım ha. Arkadaşlar şansın yok atacağım ben. Ya şu Mortis'i yakalamıyorum ki. Kaçıyor. Ha, hızlandım. Oğlum bu kaç kaç yakalanmıyor ya. Delireceğim. Bütün maçı ben bununla geçirdim. Mortis'i kovalamaca. La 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 la. Abi vallahi Spike beni öldürdü ya. Ne oluyor lan? Heh, dur arkadaş arkadaş arkadaş. Oo, beni bıraktı. Spike beni bıraktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Az kalsın ölüyordum. Bak onların ikisi arkadaş oldu. Biz de olalım. Biz de olalım. Biz de olalım. Biz de olalım arkadaş. Arkadaşlar galiba arkadaş olduk. Öyle gibi. Arkadaş olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah. Arkadaşız değil mi? Arkadaş. Arkadaş mı arkadaş değiliz lan. Uy arkadaşlar birincilik dediğim böyle olunur be. Kazandık be. Yes. Edgar'ımız da yirmi bir rütbeye ulaşmış oldu. Evet. Tekrar oyna butonuna bastım. Mega Edgar ya arkadaşlar, şu kostümü çok istiyorum ama para yok. Ben bu elması almak için para yatırsam yani. Uhu. Elmas fiyatları zaten uçtu gitti. Hiç elmas almadım zaten hayatımda. Emek veriyoruz biz yani kardeşim. Ha arkadaşlar şurada bir durum oldu. Cidden. Onun yüzünden dikkatimi bozuyor. Heh. Eksi altı yedik. O kadar kupa boşa gitti. Ne olur at aha. Atma ya. Herkesi de atıyor bu ha. At. Arkadaşlar ben de başkan yardımcısıyım ama yani atarım. Arkadaşlar ah, attırtmam. Yoksa ben Lazari deneyi kulüpten atarım. Çok rahat bir şekilde atarım. Buradan da söylüyorum.
Sal mumlarımı sal. Atmayalım biz mumlarımızı ya. Hadi dursun. Neyse arkadaşlar, hayalimize devam edeceğiz. Evet, iyi gidiyoruz. Evet. Evet, aldım şunu. Allah. Tamam. Aldık şunu. Kimsin de onu aldım. Arkadaşlar! Olur böyle şeyler. Olur olur. Olur olur. Beş yedik. Olur böyle şeyler. Bugün galiba alamayacağız arkadaşlar. Yarın veya öbür gün. Ben o ben arkadaşlar Unga'yı almayı tercih ediyorum. Yani Ayı Frank'i alacağım. Biz bir ayıyız. Bize kimse dokunamaz. Yani bize kimse yenemez. Biz çünkü ayıyız. Çok havalı. Ayı olarak hiç ölmeyeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın. O Edgar beni mesela öldüremez. İnsanlık halidir. İnsanlık hali. İnsanlık hali arkadaşlar. Ya insanlık hali ya. Hadi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bu arada efsanevi Spike'ımızı olduk. Şu anda grifi açıyorum ben. Bir gün inanıyorum ki efsanevi drop'tan Star Drop'tan bana ev, efsanevi yani Legend, Legend yazacak ve benim efsanevi efsanevi Leon'um olacak arkadaşlar. Ben buna inanıyorum. İnananlar inananlar yorumlara yazsın. Hayat. Oğlum Spike de öldü. Ben ne kadar noob bir oyuncuyum. Arkadaşlar Prime modu aç, açıyoruz. Açtım valla. İşiniz bitti lan. Oğlum Prime modu açtım lan. Açtım lan Prime modu. Siz istediniz. Oğlum bana Prime modu açtırtmayacaktınız lan. Alalım şunu. Orada tomarımız var. Şu tomarı almamız lazım. Keşke Spike yerine Leon alsaydım arkadaşlar ya. Leon güçlü. Görünmez oluyor falan. Bir de çok cool karakter.
Ama Edgar'dan daha iyi değil. Arkadaşlar bir gün bana Legend, bana efsanevi yazdı arkadaşlar bir gün. Ve onun içinden efsanevi Edgar e, efsanenin içinden Edgar çıktı. Çok mutlu oldum. Artık Edgar'ımız da var. En çok istediğim karakter. Ben size demedim oğlum bana Prime modu açtırtmayın diye. Açtırdılar işte Prime mod. Gelin lan kardeş. Arkadan arkadan. Orada gariban bir bul gördüm. Allah! Hain bul. Bu yükler benim adıma. Ha, attırtmayın ha. Siz hayırdır lan? Gelin lan kardeş. Oğlum bana Prime modu açtırttılar arkadaşlar. İşte sonucu böyle bitti. Ne yapabilirim? Bana Prime modu açtırtmayacaktın oğlum. Ha? Bak arkadaşlar, Prime modu açtım mı nasıl da iyi oynarım. Ah, oynayış dediğim böyle olur be. Helal olsun be. İlk savaş yapan görevlerimiz de bitti be. Yes be. Evet. seksen beş güç puanımızı aldık buradan. iki yüz bir tane güç puanımız oldu. Oyna butonuna basalım. Evet, ondan. Prime modu gene mi açsam bilemedim. Hadi bunu aç, aç açmayalım Prime modumuzu. Evet, yüzde yüz oldu. Hı. Şimdi şöyle bakalım. Evet. G L F Tommy öldü. Ben şuraya attım bir tane. Ultisini kullansın.
Hayır ya. Aga be. Aga be. Bununla da açmadım ya. Aga. Çok üzücü arkadaşlar. Bu maç ben Emz alacağım.
My mind is clear.
I'm so overpowered about this.
Kanser karakter Emz almak istiyorum arkadaşlar. Kanserimizi aldık. Ve modumuza girelim. yetmiş sekiz oldu. Ve yüz yüz.
Oh, did someone here unfollow me? Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Evet. Evet. Şimdi aldık. İyiyiz ya, iyi. Ulan. En kanser benim.
Gotta get rid of that smell.
En kanser ben olduğum için. Aga be. Öldük lan. İnsanlık halidir. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
Did someone here unfollow me?
Ee, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.